Beylerderesi Şehir Parkı ve Millet Bahçesi'ndeyiz. bir milyon üç yüz elli bin metrekarelik bu büyük parkta, şehrimizin en büyük parkında çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde devam ettiriyoruz. Tabii alan çok büyük. Birkaç yıldır da sürekli burada çeşitli etkinlik, organizasyon, yenileme, yeni imalatlar yaparak hep geliştirip büyütmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Çalışırken de sürekli yeni teknolojileri, yeni işleri, yeni arayışları da hiçbir zaman ihmal etmiyoruz. Tabii alan çok büyük olunca gelen misafirlerimizin de bu parkı gezmek isteyişleri var. Bu parkta yürüyüp bu parkın güzelliklerini de görme ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlarını gidermek için de şimdi deneme amaçlı bir ring aracı takviye ettik. Hem parkımızın gelen misafirlerin en iyi şekilde gezdirilmesi, hem burada bir ekstradan yeni bir alan açılması, farklı türden araçlar kullanılarak bölgenin hem turizmine hem de cazibesine ekstradan alan açılıp destek veriliyor. Bu aracımız da tamamen çevreci, elektrikli, herhangi bir çevreye zararı olmayan, aynı anda altı kişinin binebildiği ve parkı gezebildiği güzel bir araç oldu. Biz de bu aracı bugün ilk deneme sürüşünü gerçekleştirdik. Gerçekten de hem güçlü hem sessiz hem de çok pratik, kullanışlı bir araç. Hemşerilerimize, Yeşilyurt'umuza, Malatya'mıza hayırlı uğurlu olsun.